2025'in en çok beklenen komedisi. Güpegündüz büyük bir banka karanlık ve güçlü bir grup tarafından ele geçiriliyor. Polis rehinelere zarar gelmemesi için dışarıda pazarlığı beklerken Wednesday'e benzeyen küçük bir kız bankaya giriyor ve adamların a**ına koyuyor. Yapılan tahkikatta bu grubun amacının paraları götürmek olmadığı, tüm şehre hatta ülkeye cehennemi yaşatacak büyük bir yıkım ve kaos için planlanan gelişmiş teknoloji bir saldırıda kullanılacak özel bir prototip olduğu ortaya çıkıyor. Tehlikenin boyutu nedeniyle polis teşkilatı geleneksel yöntemlerle çalışan memurların ötesinde bir yoğurt yiyişe sahip sıra dışı bir adamı görevlendiriyor. Peki bu adam kim mi? Naked Gun, aksiyon komedisi ve polisiye parodi türlerini ustaca karıştıran, özellikle son yıllarda hep salt aksiyon rollerinin müdavimi olan Liam Neeson'ı absürt bir komedide başrol olarak izleme imkanı sunan, keyifli vakit geçireceğiniz güzel bir yapım. Beğen, paylaş, abone ol, yorum yap. Takip et, ne bileyim arkadaşına gönder. O kadar uğraşıyoruz koyayım. İki tuşa basıvereceğiniz. Beton.